Kalpli sağlığını korumak çok önemlidir. Çünkü kardiyovasküler hastalıklar elli yaş üstü bireylerde ölümün başlıca nedenidir. Kalp sağlığını etkileyen en önemli faktörlerden biri beslenmemizdir. Şaşırtıcı bir şekilde, günlük olarak tükettiğimiz bazı yaygın gıdalar bu hayati organa sessizce zarar verebilir. Bu kapsamlı rehberde, kalbinize farkında olmadan zarar verebilecek on üç gıdayı keşfedeceksiniz. Sonuna kadar bizimle kalın ve kalbinizi ve genel sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilecek daha fazla bilgilendirici içerik için abone olmayı unutmayın. İlk suçluya hemen geçelim. Beyaz ekmek. Bu görünüşte zararsız, sıcak ve çıtır çıtır temel gıda, kahvaltı masanızda düzenli bir şekilde yer alıyor olabilir. Ancak önemli riskler taşır. Beyaz ekmek, rafine beyaz undan yapılmıştır ve üretim sürecinde liflerinin ve besin değerlerinin çoğunu kaybeder. Sonuç olarak, beyaz ekmekteki karbonhidratlar hızla kan şekerine dönüşür. Kan şekerindeki bu ani artış, vücudunuzun daha fazla insülin salgılamasına yol açar ve bu da arterlerinizde yağ birikimine neden olabilir. iki bin on yılında Journal of the American College of Cardiology yayımlanan bir çalışmaya göre, bu süreç kalp problemleri riskini yüzde otuza kadar artırır. Beyaz ekmek yerine, lif açısından zengin, kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olan, daha fazla tokluk sağlayan ve kilo kaybına katkıda bulunan tam buğday ekmeği tercih etmeyi düşünün. Bu da dolaylı olarak kalp sağlığını destekler. Listede sıradaki işkence, işlenmiş cheddar peyniri, sandviçlerde ve pizzalarda eriyen birçok evin favorisi. Ancak bu işlenmiş peynirler, kalbiniz için zararlı olan doymuş yağlarla doludur. Doymuş yağlar, kötü kolesterol olarak bilinen L D L seviyelerini yükseltir ve bu, arterlerinizin duvarlarında birikebilir. Onları daraltır ve kalbinizin daha fazla çalışmasına neden olur. Bu da hipertansiyon ve kalp krizi riskini artırır. Daha sağlıklı bir alternatif, işlenmiş peynir tüketimini azaltmak ve beyaz peynir gibi daha az işlenmiş ve düşük yağlı seçenekleri tercih etmektir. Bunlar kalbiniz için daha dosttur. Sağlıklı seçenekler olarak pazarlanan tahıllar, özellikle renkli ve çıtır çıtır olanlar, yanıltıcı olabilir. Bu tahılların çoğu, bazen tatlılardaki şeker miktarına eşit kadar şekerle doludur. Aşırı şeker alımı kalbinizi aşırı yükleyebilir. İltihaplanmaya, insülin direncinin artmasına ve arterlerinizde yağ birikimine yol açabilir. Bu faktörler, diyabet ve kalp hastalıkları riskini önemli ölçüde artırır. iki bin on dört yılında Journal of the American Medical Association'da yayımlanan bir çalışma, eklenen şeker açısından zengin diyetlerin kalp hastalıkları riskini yüzde otuz sekiz oranında artırdığını bulmuştur. Kalbinizi korumak için düşük şekerli ve yüksek lifli tam tahıllı tahılları tercih edin.
Bunlar kan şekeri seviyelerinin stabil kalmasına yardımcı olur ve kardiyovasküler sağlığı destekler. Dondurulmuş pizzalar, yoğun bireyler için pratik bir seçenek olabilir. Ancak yüksek miktarda sodyum ve doymuş yağ içerirler. Bu iki bileşen birlikte çalışarak, arterlerinizde yağ birikimine ve kan basıncının yükselmesine neden olur. Çalışmalar, hipertansiyonu olan kişilerin normal kan basıncına sahip olanlara kıyasla kalp krizi geçirme olasılığının iki ila dört kat daha fazla olduğunu göstermiştir. Hafta sonu pizza ritüelinize vazgeçemiyorsanız, taze malzemeler kullanarak ve eklediğiniz sodyum miktarını kontrol ederek evde pizza yapmayı düşünün. Bu, kalbiniz için daha sağlıklı ve daha iyi bir öğün sağlar. Margarine, uzun süredir tereyağına daha sağlıklı bir alternatif olarak tanıtılmıştır. Ancak çoğu hala kalp için son derece zararlı trans yağlar içerir. Trans yağlar sadece kötü kolesterol seviyelerini yükseltmekle kalmaz, aynı zamanda iyi kolesterolü de düşünerek arterlerinize zarar verir ve kalp krizi ve felç gibi ciddi kalp rahatsızlıkları riskini artırır. iki bin on sekiz yılında Amerikan Kalp Derneği tarafından yapılan bir çalışma, trans yağların kalp hastalıkları riskinde yüzde yirmi bir artış ve koroner hastalıklar nedeniyle ölüm oranında yüzde yirmi sekiz artış ile ilişkili olduğunu göstermiştir. Margarine ürünlerinin etiketlerini her zaman kontrol edin ve trans yağ içermediğinden emin olun. Ayrıca, doymuş yağ içeriği düşük olanları tercih edin ve tercihen kalbiniz için faydalı olan daha fazla doymamış yağ içeren ürünleri seçin. Endüstriyel pasteler, pratik ve lezzetli olsalar da şeker ve hidrojenize yağlarla doludur. Bu bileşenler sadece diyabet riskini artırmakla kalmaz, aynı zamanda iltihaplanmaya neden olur ve kalp sağlığını olumsuz etkiler. Aşırı şeker alımı kan şekeri seviyelerinde ani artışlara yol açarken, sağlıksız yağlar kolesterol seviyelerini yükseltir. Kalbi aşırı yükler ve arterleri iltihaplanmaya ve yağ birikimine daha duyarlı hale getirir. Tatlı bir şey istiyorsanız, evde daha az şeker ve tam tahıllı un kullanarak pasteler yapmayı düşünün ve kalp sağlığı için mükemmel olan ceviz veya kuru meyveler ekleyin. Gazlı içecekler, kalp sağlığına zarar vermede başlıca suçlular arasındadır. Şekerle dolu olan bu içeceklerin düzenli tüketimi obeziteye yol açabilir. Bu da kalp hastalıkları için önemli bir risk faktörüdür. Ayrıca, birçok gazlı içecek fosforik asit içerir. Bu da kalsiyum emilimini engelleyebilir, kemiklerinizi ve kaslarınızı zayıflatabilir ve genel sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Şekerli içeceklerin düzenli tüketimi, iki bin on iki yılında Circulation'da yayımlanan bir çalışma tarafından belirtildiği gibi kalp krizi ve felç riskinde önemli bir artışla ilişkilendirilmiştir. Günlük bir veya daha fazla porsiyon şekerli içecek, gazlı içecekler gibi tüketimi, kalp hastalıkları riskini yüzde yirmi artırmıştır. Şekerli içeceklerin çözümünü düşündüğünüzde, şekersiz içecekleri tercih etmek bile güvenli bir alternatif değildir.
Çünkü yapay tatlandırıcıların düzenli tüketimi kan basıncında artış, kilo alımı ve kardiyovasküler olayların, kalp krizi ve felç gibi olasılığında artışla ilişkilendirilmiştir. Kalbiniz için çok daha sağlıklı bir seçim olarak su, bitki çayları veya eklenmiş şeker olmadan doğal olarak tatlandırılmış içecekleri tercih edin. Patates kızartmaları, birçok kişinin direniş gösterebileceği çıtır çıtır atıştırmalıklardır. Ancak gerçekte bu gıda kalbinize çeşitli şekillerde zarar verebilir. Genellikle trans ve doymuş yağlarla zenginleştirilmiş yağlarda kızartıldıkları için kalp krizi ve diğer ciddi sağlık sorunları riskini artırırlar. Ayrıca, kızartma süreci sırasında patatesler akrilamid adlı, iltihaplanma ve kalp hastalıkları riskinde artışla ilişkilendirilen bir kimyasal bileşik oluşturabilir. Kızartmak yerine, patatesleri biraz zeytinyağı ve otlarla fırında pişirmeyi deneyin. Bu, eklenen yağlar olmadan lezzetli çıtırlığı koruyan çok daha sağlıklı ve kalbe dost bir alternatiftir. Hamburgerler, özellikle fast food zincirlerinde satılanlar, doymuş yağlar ve sodyumla doludur. Bu ikisi kalp hastalıklarına büyük katkıda bulunur. Eti ve peynirdeki doymuş yağlar arterlerde birikirken, aşırı sodyum kan basıncını yükselterek kalbinizin daha fazla çalışmasına neden olur ve kalp krizi riskini artırır. Bu gıdaya veda edemiyorsanız, kalbinizi korumak istiyorsanız evde kendi hamburgerlerinizi hazırlamak idealdir. Yağsız etler kullanın ve marul ve domates gibi sebzeleri ekleyin. Ticari soslardan kaçının ve lezzet katmak için doğal baharatlar ve condiments, soslar kullanın. Sarımsak, biber, kimyon, paprika ve kişniş gibi baharatlar, sodyum veya yapay katkılar olmadan lezzet katmanın akıllıca bir yoludur. Pastırma, neredeyse vazgeçilmezdir. Ancak yüksek oranda işlenmiş ve doymuş yağlar ile sodyum bakımından zengindir. Dünya Sağlık Örgütü, iki bin on beş yılında pastırma gibi işlenmiş etleri kanserojen olarak sınıflandırmış ve bunların kalp hastalıkları ve kolorektal kanser riskinde yüzde on sekiz artışa yol açtığını belirtmiştir. Pastırmadaki doymuş yağlar ve nitritler, kalbiniz için özellikle zararlıdır. Kremalı dondurmalar, birçok kişinin yemeklerden sonra keyifle tükettiği dondurmalardır. Burada kötü bir haber var, şeker ve doymuş yağlarla doludur. Bunlar kalbin düşmanıdır. British Medical Journal'da iki bin on beş yılında yayımlanan bir çalışma, dondurma gibi yüksek yağ ve şeker içeren süt ürünlerinin düzenli tüketimini kardiyovasküler hastalık riskinde yüzde yirmi iki artışla ilişkilendirmiştir. Aşırı şeker kan şekerinde ani artışlara neden olurken, yağlar kötü kolesterolü artırır ve kalbi aşırı yükler. Sağlıklı bir alternatif olarak, donmuş meyveler ve doğal yoğurt kullanarak ev yapımı dondurmalar yapmak, hem lezzetli hem de daha hafif ve kalbiniz için daha iyidir. Bira tüketimi düzenli olarak kan basıncında artışa yol açabilir. Bu da kalp hastalıkları için kritik bir risk faktörüdür.
Alkol, vücudun basıncı düzenleme yeteneğini etkileyerek kan basıncında dalgalanmalara neden olur ve bu da kalp krizi ve felç riskini artırır. Kronik alkol tüketimi ayrıca miyokardiyopati alkolik adı verilen bir duruma yol açabilir. Bu durumda kalp kası zayıflar ve kanı etkili bir şekilde pompalayamaz. Bu da kalp yetmezliğine neden olur. Ayrıca, alkol kan trigliserit seviyelerini artırarak arterlerde plak oluşumunu teşvik eder. Bu da kan akışını engeller ve koroner arter hastalıklarına yol açabilir. Özellikle aşırı miktarda tüketilen bira, kilo alımına ve abdominal obeziteye neden olabilir. Bu da doğrudan diyabet tipi iki gibi metabolik sorunlarla ilişkilidir ve bu da kalp hastalıkları için başka bir büyük risk faktörüdür. Patates cipsleri, popüler bir atıştırmalıktır. Ancak kalp sağlığı için başka bir büyük tehdittir. Bu ultra işlenmiş gıdalar, sodyum ve trans yağlar açısından zengindir. Bunlar kan basıncının yükselmesine ve arterlerin tıkanmasına katkıda bulunur. Patates cipslerinin sık tüketimi, kilo alımına yol açabilir. Bu da kalbinizi daha fazla zorlar ve sistemik iltihaplanma ile kan basıncının artmasını teşvik eder. Bu kombinasyon, uzun vadeli kalp hastalıklarının gelişimi için uygun bir ortam yaratır. Kalbinize zarar vermeyen, fırınlanmış cipsler veya humus ile sebze çubukları gibi daha sağlıklı atıştırmalıkları tercih etmek, kalbinize zararlı etkiler olmadan isteklerinizi tatmin edebilir. Artık kaçınılması gereken gıdalar belirlediğimize göre, odak noktamızı kalp sağlığı için faydalı olan gıdalara kaydıralım. Başlangıç olarak avokado. Bu meyve sağlıklı yağlar açısından zengindir ve kötü kolesterol seviyelerini azaltırken iyi kolesterolü artırmaya yardımcı olur. Avokadolar ayrıca kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan potasyum içerir. Bu da genel kardiyovasküler sağlığı destekler. Chia ve keten tohumları, kalp sağlığı için sağlıklı bir diyete eklenmesi gereken başka mükemmel birer seçenektir. Bu tohumlar lif ve omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Bunlar iltihaplanmayı azaltır ve kalbi hastalıklardan korur. Ayrıca kolesterol seviyelerini kontrol etmeye yardımcı olur. Bu da sağlıklı bir kardiyovasküler sistemi korumada güçlü müttefikler haline getirir. Domatesler, kötü kolesterolü azaltmaya yardımcı olan ve kalbi hasarlardan koruyan güçlü bir antioksidan olan likopen açısından zengindir. Domatesler ayrıca kan basıncını kontrol etmek ve arter sağlığını sürdürmek için gerekli olan potasyum içerir. Yeşil çay, kalp için çok faydalı başka bir içecektir. Özellikle kateşinler gibi antioksidanlarla doludur. Bu bileşikler kötü kolesterolü, L D L, azaltmaya yardımcı olur ve kan damarlarının işlevini iyileştirerek genel kardiyovasküler sağlığı artırır. Portakal, limon ve greyfurt gibi narenciye meyveleri, kalp hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olabilecek antioksidan özelliklere sahip C vitamini açısından zengindir.
Bu meyveler ayrıca lif ve kolesterol seviyelerini kontrol etmeye yardımcı olan bileşikler sağlar, bu da daha sağlıklı bir kalbe katkıda bulunur. Pancar, doğal nitratlar açısından zengin olan ve kan akışını iyileştirip kan basıncını düşüren başka bir kalbe dost gıdadır. Ayrıca pancar, kalbi hasardan koruyan antioksidanlar içerir. Bu da onu sağlıklı bir kalp diyetinin önemli bir bileşeni yapar. Nar, kalbi ve arterleri koruyan güçlü antioksidanlar içerdiği için özel bir yere sahiptir. Çalışmalar, nar suyunun kan akışını iyileştirebileceğini ve arterlerin sertleşmesini önleyebileceğini öne sürmektedir. Bu da kardiyovasküler sağlığı destekler. Fasulye ve baklagiller, mercimek, nohut ve bezelye gibi bitkisel proteinler, lif ve antioksidanlar açısından mükemmel kaynaklardır. Kötü kolesterolü azaltmaya, kalp sağlığını iyileştirmeye ve kan şekeri seviyelerini stabilize etmeye yardımcı olurlar. Bu da onları sağlıklı bir kardiyovasküler sistemi korumada önemli kılar. Havuçlar, beta-karoten ve antioksidanlar açısından zengindir. Kolesterol seviyelerini düzenlemeye ve arter sağlığını iyileştirmeye yardımcı olurlar. Diyetinize havuç eklemek, sağlıklı kan damarlarını koruyarak, kalp hastalıkları riskini azaltarak kalbinize önemli ölçüde fayda sağlayabilir. Tatlı patates, lif ve potasyum açısından zengin olan başka bir kalp dostu kök sebzedir. Kan basıncını kontrol etmeye ve kalp hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olurken, sağlıklı bir karbonhidrat kaynağı sağlar. Bitter kakao, kalp için mükemmel bir müttefiktir. Kan dolaşımını iyileştiren, kan basıncını düşüren ve genel kardiyovasküler sağlığı destekleyen flavonoidler açısından zengindir. En az yüzde yetmiş kakao içeren bitter çikolata seçmek, kalp için bu faydaları elde etmek için mükemmel bir seçenektir. Ispanak ve brokoli gibi yeşil yapraklı sebzeler, kalbi güçlendiren ve kan basıncını kontrol etmeye yardımcı olan vitaminler ve minerallerle doludur. Bu sebzeler, sağlıklı bir kardiyovasküler sistemi korumak ve kalp hastalıklarını önlemek için esastır. Somon ve sardalya gibi omega üç yağ asitleri açısından zengin balıklar, iltihaplanmayı azaltmak ve arterleri korumak için kritik öneme sahiptir. Omega üçler trigliserit seviyelerini düşürmede ve arterlerde plak birikimini önlemede önemli bir rol oynar. Böylece kalp sağlığını korur. Kahverengi pirinç ve yulaf gibi tam tahıllar, kan şekeri seviyelerini kontrol etmeye ve arterleri temiz tutmaya yardımcı olduğu için kalp sağlığı için mükemmeldir. Diyetinize tam tahıllar eklemek, gerekli besinler ve lif sağlayarak sağlıklı bir kardiyovasküler sistemi destekler. Sızma zeytinyağı, kalp için sağlıklı bir yağdır. Kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olan ve iyi kolesterolü artıran antioksidanlar ve sağlıklı yağlar açısından zengindir. Diyetinize zeytinyağı eklemek, iltihaplanmayı azaltarak ve genel kardiyovasküler sağlığı teşvik ederek kalbinize önemli ölçüde fayda sağlayabilir.
Artık kalbinize zarar verebilecek gıdaların ve onu koruyabilecek gıdaların farkındasınız. Şimdi diyetinize dahil ettiğiniz gıdalar hakkında bilinçli seçimler yapma zamanı. Zararlı gıdalar öğünlerinizden çıkarmayı ve tartıştığımız kalp dostu seçenekleri daha fazla dahil etmeyi düşünün. Bu zararlı gıdalardan hangilerini diyetinizden çıkarmayı planladığınızı ve hangileri kalp dostu gıdalar zaten tükettiğinizi veya tüketmeye niyetli olduğunuzu yorumlarda paylaşın. Bu videoyu faydalı bulduysanız, daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olun ve kalbinizi ve sağlığınızı daha iyi korumayı öğrenebilmeleri için bu videoyu arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve siz ve sevdikleriniz sağlıklı, mutlu bir yaşam sürdürün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.